Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün arkadaşlar yeni iki tane kuş getirdim. Şöyle daha yeme yeni vurur, yeni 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 vuruyorlar yani yeme. Şöyle göğsü paslı dönek kırığı, yani dolapçı dolapçı diye biliyorum veyahut da dönek kırığı olabilir. Ya dönüş var kuşlarda. Şöyle paslı kuşları seviyorum ama hani uç, uçacak kuş da olacak bana. Ben de böyle iki tane getirdim artık. Dolapçı mı diyelim, dönek mi diyelim, ne diyelim. Şöyle göğsündeki pas tonajı falan gayet güzel. Şöyle tozluk var. Kanat üstü de böyle işlemeli gene. Daha yani cikcik kuşlar, daha yeni yeme vuruyor. El ayağı güzel kuş yani, bir hafta on güne uçacak, uçar bunlar büyük ihtimal yani. Bir hafta on güne çıkar burada havaya. Şöyle çeksen kuşu, ben de diğer yavruyu alayım. Diğer kardeşi de böyle Arap zift kuş, komple siyah. Bunlar zaten arkadaşlar bir tane beyazla böyle bir si- siyah kuşlardan altından beyaz geliyor, işte turuncu geliyor, böyle paslı geliyor, böyle Arap geliyor. Yani her her renk kuş veriyor bunlar. Ben de anlamış değilim. Ama dediğim gibi hani dönüş kuşu bunlar. Daha bakın hani hayvanın koltuk altı tüyleri falan daha yeni çıkıyor. Yani çok küçükler. Bilerek zaten küçük aldık. Yani bir iki gün kendim bakarım. Bir daha da zaten yeme düşer. Erkek yani dişli erkekli çıkarlarsa iyi olur. Uçuracağız. Yani çakallarımızı çoğalttığımız zaman elimizden çıkacağız bu çıkaracağız bunları da yani. Şimdilik uçurmalık için yani yavaş yavaş kuşları topluyoruz. Öyle gayet güzel yani kuş simsiyah, temiz bayağı. Çok rengi o çok hoşuma gitti. Hani göğsü falan, şu şalı falan çok güzel gayetten. Hiç tozluk falan yok. Siyah tırnak. Yani kuşlar bu şekilde. Bazı arkadaşlar demiş Bağdadileri yakından tanıt diye. Arkadaşlar bizim Bağdadiler de bunlar devler. Yani el avuca zor sığıyor. Daha yavrular, cikcikler. Bunlar da böyle bu keşpir dedikleri bir ırk. Yani keşpir Bağdadi dedikleri veya ispir denilebilir de rengi falan çok güzel yani. Bu zaten anaçların aynısı. Bunlar da daha yeni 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 havaya çıkacak işte yani o Araplarla beraber çıkartırım. Biraz hantal kuş oldukları için, yani kalıplı kuş oldukları için hemen uçma isteği pek yok ama bizim kendi posta kuşlarımızla beraber bunları açacağız inşallah. Bakalım yani bu erkek böyle.
Burada o Bağdadi'nin kardeşi. Bunlar zaten ben buradayken yumurtayken aldım yani. Bunlar yeni kuş değil. O iki paslılar yeniydi. Bunda öyle kanat uçları işlemeli. Kuyruğu böyle paralı hünkârlar gibi aynı. Şöyle şu şekil göstereyim ben size. Yani bunların yapısı falan çok güzel. Şöyle göğsünde siyahlıklar var. Genel tonaj olarak hayvan beyaz beyaz hayvan ama yani siyahlıklar da var. Zaten bunları ben uçum kuşu için, yani uçurmak için aldım. Bir takım elimde bulunsun diye. Bakayım burun eti yaparlarsa belki, bilmiyorum yani. Bu bunun gaga uzun, bu burun eti yapacak gibi duruyor. Gagası falan iyi. Yani şöyle Bağdadici arkadaşlar bir boyun yapısına, kafa yapısına bakarsa, yorumlara yazarsa, belirtirlerse iyi olur. Yani kafa yapısı, burun eti yapar mı? Daha küçük gerçi, yaşına gelince yapıyor diye biliyorum da. Yani bu kuş da gayet güzel bir kuşumuz. Kendi ürettiklerimizden yani. Kuşlar böyle arkadaşlar yani. Yani kuşlarımız böyle. Yeni kuşları kısaca tanıttım. Diğerleri de şurada biraz daha yeni getirdik, onları da yabancılıyorlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet arkadaşlar. Konuşamadım. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.